Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms beşinci bölümle karşınızdayım. Ürünlerimizi topladık arkadaşlar ve şimdi de askeri güçlerimizi güçlendiriyoruz ve topluyoruz. Bakın görüyorsunuz şu anda bu işlem yapıyoruz. Uzun zamandır arkadaşlar Rise of Kingdoms videosu çekmiyordum. Bu sefer dedim Rise of Kingdoms videosu çekeyim ve beşinci bölümü sizlere şu anda çekiyorum. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz şu anda hediyelerimizi topluyoruz ve bakın şu anda bu işlemi gerçekleştirdik. Evet, şimdi sefer yapacağız. Evet, seferi seçtik ve sefer başlıyor. Evet arkadaşlar bakın şu anda ordularımızı seçtik ve başlasın sefer, savaş başlasın.
Je n'ai pas peur. Tel est mon destin. Pour le roi.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Pour le roi.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür. Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Je n'ai pas peur. Tel est...
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak. Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Zafer bizim, zafer Türklerin oluyor.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Arkadaşlar bakın kazandık. Arkadaşlar bir kez daha sefer savaşı yapıyoruz. Sefer başlasın. Evet, ordularımı gönderiyorum şu anda. Ordularımı tek tek seçip karşı tarafa doğru savaş için yolluyorum.
Pour le roi.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak. Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Arkadaşlar zafer bizim.